Vallahi şurada çalışıyorduk. Dışarı çıktık. Kendimizi suyun içinde bulduk.
Kaç kişiydiniz?
Üç.
Üç kişi. Sizde bir şey var mı?
Yok, çok şükür. Hiçbir şey yok.
Araba battı yarıya kadar herhalde.
Araba yarıya kadar battı, evet.
Kaç saattir buradasınız?
2,5 saattir.
2,5 saat sonra itfaiye kurtarıyor şu anda sizi.
Evet, evet. Evet, evet.
Çok geçmiş olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun canım. Sağ olun.
Verdim, verdim.
Verdin mi?
İsimlerimizi verdik arkadaşlara.
Adını söyleyebilir misiniz?
Serdar Çarıklıoğlu.
Serdar Çarıklıoğlu.
Çarıklıoğlu. Evet.
Alpay Demir. Alpay Demir. Tamam, tamam.
Yapma abi.
Aldoğan. Aldoğan.